E, Kürtler hakkında ne düşünüyorsunuz? Gayet seviyorum yani. Ben Mardin'de e, altı yedi sene yaşadım. E, çok halihazırda çok Kürt arkadaşım var. Orada zaten e, tamamen e, yani tamamen değilse bile büyük ölçüde etrafımızda tabii ki e, Kürt arkadaşlarımız, dostlarımız, hala da görüştüğümüz insanlar oldu. E, hiç kimseden hiçbir kötülük görmedik. Allah razı olsun, Mardin'de e, çok rahattık, e, iyiydik. E, bizim için e, çok keyifliydi. Ben e, o bölgeye hizmet etmeye çalıştım. E, altı yedi sene e, Mardin'de e, çalıştım. E, oğlum ve e, eşim de geldiler. E, orada e, hepimiz e, çok rahattık. E, bizim için çok keyifli bir süreç oldu. Oradan çok şey öğrendik. Oraya hizmet etmeye çalıştık. E, o yüzden e, gayet güzel hatıralarımız var. Gayet güzel şeyler düşünüyorum. Sadece onlar için değil, bütün e, gruplar için, bütün etnik gruplar için, Türkler, Kürtler, diğerleri. E, ama e, işin şu tarafı da vardır. E, her bir e, insan kendi başına bir dünya. Yani etnik kökeni ne olursa olsun iyi insanlar da var, kötü insanlar da var. Bu Kürtlerde de böyle, Türklerde de böyle, Çerkezlerde de böyle, Lazlarda da böyle. E, ama benim genel itibariyle izlenimim gayet güzeldir yani.